Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle bugün sizlerle nasıl Gmail hesabının şifresini değiştirilir onu göstereceğim. Bu arada böyle yan kalısı olmayacak yani. Yani ben bir kulaklık alacağım. Kulaklık alacağım. Yani oyuncu kulaklığı yani oradan çekeceğim. Tabii. Neyse. Başlayalım. Yani eğer size Gmail yoksa buradan Google Play girip buradan buradan yazın. Gmail yazın. Buradan ilk çıkanı tıklıyorsunuz. Yani bu resim bu resim olan bir şey varsa, uygulama varsa bu Gmail yani Android için yani Google yapmış. Belli. Güncel edebilirsiniz. Ben güncellemek istemiyorum. on dokuz tane YouTube'dan bildirim geldi gerçekten. Oh my god. Neyse. Gmail'e giriyorum. Neyse ben en, en baştan yapayım bunu. Bugün yani yok. Ne bugün buradan şuradan yani yeni kendi kendi logonuzu yani kendi resminize tıklıyoruz şuradan. Buradan Google hesap hesabınızı yönetin. Şurada tıklıyorsunuz. Tıklıyoruz. Buradan kişisel bilgiler aşağı inip burada bu var. Bunu tıklıyorsunuz.
Sındır.
Buradan şifresini unuttuğunuzu diyeceksiniz.
Kişinin kendi elindedir. Günah da, sevap da iradeyledir.
Devam et.
Meryem.
Evet. Buradan yeni şifrenizi yazın. Ben yeni şifremi yazıp geliyorum. Evet. Şifreyi değiştirdik. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça